Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasını yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel, etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum, net bir şekilde alın ekran görüntüsünü. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşididir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, ben büyü yapmam. Büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elimden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı problem de kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu D M'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.